Uzunlukları eşit iki pasta aşağıdaki gibi eş dilimlere ayrılmıştır. Çikolatalı pastanın her bir dilimi çilekli pastadaki bir dilimin çeyrek kalınlığında olduğuna göre çikolatalı pastadan kaç dilim pasta çıkar? Ee, çikolatalı pastanın her bir dilimi çilekli pastadaki bir dilimin çeyreği kalınlığında, yani dörtte biri. Yani ben bunların her birine x dersem bunların her biri dört x'miş arkadaşlar. Şimdi bunların uzunlukları aynıydı. O halde bir, iki, üç, dört, on altı x artı seksen beş milimetre eşit olacak üç x artı yüz elli milimetre. Şimdi o halde on üç x eşittir altmış beş, x eşittir altmış beş bölü on üçten beş milimetre olur. Buna göre çikolatalı pastadan kaç dilim pasta çıkar diyor. Şimdi x beş milimetre ise üç x on beş, yani toplam yüz altmış beş. E her biri beşti. yüz altmış beş bölü beşten e, otuz üç dilim çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda belli bir yükseklikten bırakılan top yere her çarpmasında bir önceki yüksekliğinin iki bölü beşi kadar zıplamaktadır. Top dördüncü kez yere çarptığı anda topun düşeyde aldığı toplam yol beş yüz altmış iki santimetredir. Buna göre ilk bırakıldığı yükseklik kaç metredir? Şimdi arkadaşlar her defasında bir öncekinin beşte ikisi kadar e, zıplıyor. Yani buradan x kadar yükseldiyse buradan x çarpı iki bölü beş kadar. Burada x çarpı iki bölü beşin iki bölü beşi kadar. Şimdi birinci zıplayış yükseldi. İkinci zıplayış yükseldi. Üçüncü zıplayış tekrar yükselsin. Ee, x çarpı iki bölü beş çarpı iki bölü beş çarpı iki bölü beş olur. Şimdi birinci çarptı, yükseldi. İkinci çarptı, yükseldi. Üçüncü çarptı, yükseldi. Bir kez daha yere çarpıp yükselecek. Dördüncü kez yere çarptığı anda, yani tekrar yükselmeyecek arkadaşlar. Dördüncü kez yere çarptığı anda. Şimdi şöyle bakarsak, şimdi burada yükseldi, tekrar aşağı indi. Yani bunun iki katı kadar yol aldı. Yükseldi, tekrar aşağı indi. Bunun iki katı kadar yol aldı. Yükseldi, tekrar aşağı indi. Bunun iki katı kadar yol aldı. Ve bu düşeyde aldığı toplam yol beş yüz altmış iki santimetre. Bu bir kez iniyor.
Daha sonra iki x çarpı iki bölü beş artı iki x çarpı dört bölü yirmi beş artı iki x çarpı sekiz bölü yüz yirmi beş eşittir beş yüz altmış iki santimetre oluyor arkadaşlar. Şimdi burayı x artı iki x parantezine alırsam iki bölü beş artı dört bölü yirmi beş artı sekiz bölü yüz yirmi beş eşittir beş yüz altmış iki yapar. Burayı yirmi beş ile burayı beş ile genişletelim. elli, yirmi daha yetmiş, yetmiş sekiz oldu. X artı iki x çarpı yetmiş sekiz bölü yüz yirmi beş eşittir beş yüz altmış iki. X artı iki x çarpı yetmiş sekiz arkadaşlar yüz elli altı x bölü yüz yirmi beş eşittir beş yüz altmış iki. Payda eşitlersem yüz elli altı ile yüz yirmi beşi toplayalım. on birin biri sekiz, iki yüz seksen bir. iki yüz seksen bir x bölü yüz yirmi beş eşittir beş yüz altmış iki yapar. Bu bunun iki katıdır. Buradan x iki yüz elli olur içler dışlar çarpımı sonucunda. iki yüz elli santimetre. İlk bırakıldığı yüksekliğe x demiştim. Yalnız metre cinsinden istiyor. iki yüz elli santimetre iki buçuk metre olduğuna göre doğru cevap B seçeneğidir. Özdeş kitaplar uzunlukları aynı olan raflara yukarıdaki gibi aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizilmiştir. Birinci rafta kitaplar ile rafın sağ kenarı arasında altmış altı santimetre, ikinci rafta ise kitaplar ile rafın sağ kenarı arasında yüz on dört santimetre boşluk kalmıştır. Buna göre üçüncü rafa özdeş kitaplardan on bir tanesi aynı şekilde dizildiğinde rafın sağ kenarı ile kitaplar arasında kaç santimetre boşluk kalır? Şimdi kitaplar özdeş diyor arkadaşlar. Birincide bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kitap var. Bir tanesinin genişliğine x dersem o zaman burası yedi x olur. Yani rafın e, genişliği yedi x artı altmış altı. İkincide üç tane var. O zaman bu üç x artı yüz on dörde eşit. Buradan dört x eşittir Ee, kırk sekiz, x eşittir on iki oldu. Ee, şimdi üçüncü rafa diyor ki on bir tane yerleştireceğiz. Yani şöyle on bir tane kitap yerleştirecek. on bir x buraya a diyelim. E, rafın uzunluğuna eşit. Önce bir rafın uzunluğunu bulayım arkadaşlar. Şurada mesela yerine yazayım. üç çarpı on iki artı yüz on dört, otuz altı artı yüz on dört yapar. O da yüz elli santimetreymiş. Şimdi yüz elli eşittir on bir x artı a.
yüz elli eşittir on bir çarpı on iki artı A. yüz elli eşittir yüz otuz iki artı A'dan A eşittir on sekiz santimetre olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Yukarıda verilen A tartısındaki pirincin kütlesi B tartısındaki pirincin kütlesinin üç katına eşittir. A tartısındaki pirincin çeyreği ile B tartısındaki pirincin yarısı C tartısındaki boş poşetin içine boşaltılıyor. Son durumda C tartısında bulunan pirincin kütlesi B tartısındaki pirincin kütlesinden yüz yirmi gram fazla olduğuna göre başlangıçta A tartısında bulunan pirincin kütlesi kaç gramdır? Şimdi e, A'daki pirincin kütlesi B'deki pirincin kütlesinin üç katıymış. Yani burada X varsa burada üç x var. A'daki pirincin çeyreği yani üç x bölü dördü. Ee, B'deki pirincin yarısı yani x bölü ikisi e, C'deki boş poşetin içine atılıyor. Son durumda C'de bulunan pirincin kütlesi B'deki pirincin kütlesinden yüz yirmi gram fazla. Şimdi bunun yarısını almıştık. Yarısı kaldı. B'dekinden yüz yirmi gram fazla. X bölü iki artı yüz yirmi eşittir üç x bölü dört artı x bölü iki. Şunlar gitti. yüz yirmi eşittir üç x bölü dört oldu. üçe böldüm kırk. X eşittir yüz altmış gram yaptı arkadaşlar. Başlangıçta A tartısında bulunan pirincin kütlesi üç x'ti. üç x eşittir üç çarpı yüz altmıştan dört yüz seksen gram olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir giyim mağazası sattığı ürünler için aşağıdaki gibi iki farklı kampanya düzenlemiştir. Satın aldığı bir ürün için birinci kampanyayı tercih eden bir müşteri ikinci kampanyayı tercih etmiş olsaydı on dört lira daha fazla ödeme yapacaktı. Buna göre bu müşterinin satın aldığı ürünün etiket fiyatı kaç liradır? Şimdi arkadaşlar etiket fiyatı yüz x olsun. Şimdi birinci kampanyayı tercih ederse etiket fiyatı üzerinden yüzde on beş indirim olacak. Birinci kampanyada ödeyeceği fiyat yüzde on beş indirim olduğuna göre seksen beş x öder. Eğer ikinci kampanyayı seçerse kırk lira indirim, yani yüz x eksi kırk lira e, indirim alacak. Eğer ikinci kampanyayı tercih etmiş olsaydı on dört lira daha fazla ödeyecekti. Yani o zaman seksen beş x'in üstüne on dört eklersem ikinci kampanyadan ödeyeceği fiyata ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Ve buradan on beş x eşittir elli dört. üçe bölersem beş x eşittir on sekiz. Biz etiket fiyatını yani yüz x arıyoruz. Her iki tarafı yirmi ile çarpalım. Buradan yüz x eşittir üç yüz altmış T L yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Şekildeki balığın baş kısmının uzunluğu altı santimetredir. Bu balığın gövdesinin uzunluğu kuyruk ile baş kısmının uzunlukları toplamının üç bölü ikisine eşittir. Bu balığın boy uzunluğu otuz beş santimetre olduğuna göre gövdesinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi baş kısmı altı santimetre. Kuyruğuna x diyorum arkadaşlar. Gövdesi kuyrukla baş kısmının uzunlukları toplamının üç bölü ikisine eşit. Yani altı artı x'in üç bölü ikisine eşitmiş. Balığın tüm boyu otuz beş santimetre. Yani altı artı altı artı x çarpı üç bölü iki artı x eşittir otuz beş. Şimdi bu altıyı diğer tarafa atalım. Ee, bunu da dağıtıyorum. Ee, altı çarpı üç bölü iki artı üç x bölü iki artı x eşittir otuz beş eksi altıdan yirmi dokuz. Bunları sadeleştirdim. dokuz artı, burada da payda eşitliyorum. beş x bölü iki eşittir yirmi dokuz. dokuzu diğer tarafa attım. beş x bölü iki yirmi. İçler dışlar çarpımı yaptım. beş x kırk. X kırk bölü beşten sekiz oldu. Gövdesinin uzunluğu şurasıydı. altı artı sekiz çarpı üç bölü iki. on dört çarpı üç bölü ikiden yirmi bir santimetre yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir tahtanın üst yüzeyi çizgiler ile aşağıdaki gibi üç eş parçaya ayrılıp her bölge farklı bir renge boyanmıştır. Daha sonra tahtanın üst yüzeyindeki çizgilere paralel olacak şekilde mavi bölgeyi beş, kırmızı bölgeyi üç ve sarı bölgeyi dört eş parçaya ayıran çizgiler çiziliyor. Mavi bölgedeki ardışık iki çizgi arası mesafe sarı bölgedeki iki çizgi arasındaki mesafeden dört buçuk santimetre daha kısadır. Buna göre kırmızı bölgedeki ardışık iki çizgi arasındaki mesafe kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bunların boyları eşitmiş. Ee, beş, üç ve dörde ortak bölünen bir sayı e, versek arkadaşlar ne olur bu? altmış olur. Yani ben buraya altmış kat, buraya altmış kat, buraya altmış kat diyeyim. Şimdi bu tarafı beşe böldüğümde her biri on iki kat olur. üçe bölersem buranın her biri yirmi kat. dörde bölersem buranın her biri on beş kat olur. E şimdi e, ne diyor arkadaşlar? E, mavi bölgedeki ardışık iki çizgi arasındaki mesafe ile sarı bölgedeki ardışık iki çizgi arasındaki mesafe dört buçuk santimetreymiş. Yani on beş K eksi on iki K eşittir dört buçuk.
üç K eşittir dört buçuk. üçe bölersem K bir buçuk olur. Kırmızı bölgedeki ardışık iki çizgi arasındaki mesafe yirmi K. yirmi çarpı bir buçuktan e, arkadaşlar otuz santimetre yapar. Doğru cevap C seçeneğidir. Ayşe aldığı telefonun ücretini önce bir bölü dördünü beş taksitle, sonra kalan kısmını üç taksitle ödeyecektir. Ödeyeceği son taksit tutarı ilk taksit tutarından sekiz yüz lira fazla olduğuna göre Ayşe'nin aldığı telefon kaç liradır? Şimdi arkadaşlar telefon ücreti x lira olsun. Telefonun x bölü dördü ve kalanı üç x bölü dördünü iki ayrı ödeme planı ile ödeyecek. X bölü dördünü beş taksitle. X bölü dört bölü beşten x bölü yirmişer lira ile ödeyecek. Kalan kısmını üç taksitle. üç x bölü dört bölü üçten x bölü dört. Yani birinci taksit tutarı bu. İkinci durumda taksit tutarı bu. Ee, ikisinin arasındaki fark sekiz yüz liraymış. O zaman x bölü dört eksi x bölü yirmi eşittir sekiz yüz. Bunu beş ile genişletip payda eşitliyorum. beş x eksi x dört x bölü ortak payda yirmi eşittir sekiz yüz. Sadeleştirdim beş. X buradan dört bin lira olur arkadaşlar. O halde doğru cevap B seçeneğidir.